Meksika. Birçok kişinin Meksika dediği şeyin resmi adı olduğunu düşünürüz. Oysa gerçek adı Estados Unidos Mexicanos, yani Meksika Birleşik Devletleri. Bu ABD'deki United States gibi düşünülmüş olabilir ama pek bilinmez. Buna ek olarak Mexico kelimesi Nahuatl dilinden gelmektedir ve aslında Azteklerin anlamlarını barındırır. Ve bir başka ilginç gerçek, Meksika, İspanyolca konuşan ülkeler arasında en büyük nüfusa yerli konuşanlar dahil sahip ülkedir. Yani Meksika kimdir dediğimizde resmi olarak daha uzun bir adla ve çok katmanlı bir kimlikle karşılaşıyoruz. Şimdi biraz yanlış inanılanlara bakalım. Örneğin pek çok kişi Meksika hakkında diyor ya, eskiden İspanyol fethi tamamen yerli halklara karşı olmuştu ve yalnızca bir halk, Aztekler yenildi. Oysa gerçek daha karmaşık. Yerli halklar arasında ittifaklar vardı ve fetih yalnızca İspanyollara karşı değil, yerli gruplar arasında güç mücadeleleriyle de bağlantılıydı. Başka bir yanlış kanı, kaybedenler oyun sonunda mutlaka kurban edilirdi. Bu, Mesoamerican Ball Game oyunu üzerine yaygın bir söylenti. Ancak tarihçiler bunun her zaman doğru olmadığını, sembolik ya da ritüel bir yönünün olduğunu söylüyor. Ayrıca La Malinche, Malintzin halkını ihanetti şeklinde anlatılan tarih anlatısının bile 21. yüzyılda yeniden değerlendirildiğini biliyoruz. Şimdi de Meksika hakkında belki de hiç duymadığınız ya da duyduğunuzda vay be dedirten bazı gerçeklere geçelim. Mexico City aslında batık bir gölün üzerine kurulduğu için şehir hala her yıl bir miktar batıyor. Hafife alınacak gibi değil. Ülke sınırları içinde 68 tanınmış dil var ve bunların 63'ü yerli diller. Yani herkes sadece İspanyolca konuşuyor düşüncesi çok yanlış. Ayrıca Meksika, dünyada en çok UNESCO Dünya Mirası alanına sahip ülkelerden biri. 35 adet UNESCO alanı burada bulunuyor. Bir diğer sürpriz Cinco de Mayo, yani 5 Mayıs kutlaması dışarıda. Özellikle ABD'de çok abartılır ama aslında o gün Meksika'nın bağımsızlık günü değildir. Bu da yaygın bir yanlış ve belki şaşırtıcı. Meksika yemek kültürü yalnızca taco, burrito gibi bildiklerimizden ibaret değil. Ülke mutfağı UNESCO tarafından somut olmayan kültürel miras olarak tanındı. Meksika yalnızca tarih ve kurumlarla değil, mitlerle, efsanelerle de dolu bir ülke. Birkaç örnek. La Llorona, kayıp çocuklarını arayan ağlayan kadın efsanesi. Hem halk arasında hem edebiyatta güçlü bir figür. El Chupacabra gibi modern folklor unsurları da var. Hayvancılığı etkileyen efsanevi yaratık hikayeleri.